Evet, selam arkadaşlar. Videoya farklı bir başlangıç yapıyoruz. Şu anda Ayvalık Devlet Hastanesi'nin önündeyiz. Covid on dokuz aşımızın ikinci dozunu olduk. Buradan sevgili arkadaşlar Cunda Adası'na geçeceğiz. Biraz size adayı göstermeye çalışacağız. Nasıl bir yer hep beraber tanıyalım.
这次我真的睡着了。
Evet, Cunda Adası'ndayız şu anda. Sevgili arkadaşlar, Cunda Adası'ndan herkese merhaba. Ee, Ayvalık'a yapmış olduğum ziyarette Ayvalık'ı tanımaya devam ediyoruz. Şu anda Cunda Adası'ndayız. Bugün size burayı göstermek istiyorum fikir edinmeniz açısından. Belki bu güzellikleri siz de yolunuz düşerse görmek istersiniz. Hadi başlayalım. Evet, ekibimiz alışveriş yapıyor. Ne aldınız?
Sana şu köpekler var ya, hareketli köpekler.
Ha, harbi mi?
Onlardan aldım.
Şu anda neredeyiz? Cunda Adası'ndayız.
Adası'ndayız.
Tontiş.
Cunda, Cunda sahildeyiz.
Evet. Bakalım.
Şimdi çarşıya doğru ilerliyoruz. Cunda'da gezilecek çok fazla yer var.
Evet.
Araştırmalarımıza göre. Bugün tabii hepsini gezip görebilir miyiz bilmiyoruz ama bakalım sahilden, çarşıdan başladık.
Hadi bakalım.
Ah, lokma yiyeceğiz. Buranın lokması meşhur. Lokması, kalamarı, waffle'ı.
Hepsini aynı anda mı yiyeceğiz?
E, tabii biz yemeyeceğiz ama ben lokma ve lokmayı tercih ederim.
<laughs> Wow.
Ben sana onun Ela şey, dayım almıştı sana ondan. Vardı senin ondan. Bozuldu kızım, sen de oynadın o yaş.
Dondurmacı tavsiye edelim. Doruk dondurma arkadaşlar, gayet güzel. Eğer buraya yolunuz düşerse güvenerek alabilirsiniz. Oldukça temiz bir hizmeti var. <clears throat> Bu arada on iki top dondurmaya altmış lira ödedik. Yani bir topu beş T L.
Buzlu bardak.
Evet.
Bu taş kahve de meşhur bir yer. Ee, damla sakızlı Türk kahvesinin çok güzel olduğu söyleniyor.
Öyle mi? Hmm.
Evet buyurun. Ela. Ela atar mısın? Bak orada diyor ki sokak hayvanları için bir lira atabilirsiniz. Evet.
Fotoğraf çekebilirsin şimdi ondan.
Bunu.
Ee, iki tane de içtim.
Ne kadar?
Evet.
Su var mıydı yanında?
Bir tane su vardı, iki de ikramlık su vardı.
Ee, otuz, elli iki.
elli iki lira.
Kahve ne kadar?
on beş lira.
on beş lira.
Hı hı. Bir tane daha alacağım. Bana bir tane daha poşetler misin?
Tabii ki.
Hediyelik
Evet arkadaşlar, Cunda'dan izlenimlerimiz böyleydi. Akşam oldu. Artık kaldığımız yere dönüyoruz. Ee, çekimlerimiz amatör bir parça. Dolayısıyla hatalarımız varsa affedin. Ee, size Cunda Adası'nı göstermeye çalıştık. Gündüz geldik, akşam oldu. Ee, buraları görmenizi isteriz, tavsiye ederiz. Şimdilik bu kadar. Ee, Cunda ile ilgili başka videolar da kanalda var. Göz atabilirsiniz. Görüşürüz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.